Sonuçlarda idrar yolu tekrar daralmış gözüküyor.
Alanya'da yaşayan elli dört yaşındaki Muharrem Şengün, dört kez idrar kanalında daralma rahatsızlığı nedeniyle operasyon olmasına rağmen şikayetlerinden kurtulamayınca ALKÜ Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı'na başvurdu. Yapılan tetkikler sonucunda Şengün'ün idrar yolunda yedi santimlik bir daralma tespit edilince doktor öğretim üyesi Murat Uçar hastanın onayını alarak Alanya'da ilk kez gerçekleştirilen üretroplasti ameliyatı sayesinde hastanın ağız mukozasından alınan parçayı idrar kanalına nakletti.
Bize idrar yaparken zorlanma, kesik kesik idrar yapma, sık sık idrara çıkma, idrar akış hızında
Operasyon sonrası Başhekim Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Erdoğan Aslan ve ameliyatı yapan Doktor Uçar hastayı ziyaret etti. Operasyon hakkında bilgi veren Uçar, prostat sonrasında dört kez idrar kanalında daralma şikayeti üzerine ameliyat edilmiş olmasına rağmen yedi santimlik bir daralma saptadık. Hastanın onayını alarak tedavisini yaptık dedi.
kapalı ameliyatlar olduğu için bu kez açık olarak planladık ameliyatını. E, ameliyatında ağız içinde
Hizmet ağının günden güne arttığına dikkat çeken Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Erdoğan ise her branşta alanında yetkin üniversitemize ve Alanya'mıza güç katacak hekimlerimiz bulunuyor diyerek kadrodaki başarıya vurgu yaptı.
Bu şekilde, bu tarzda başka yerlere gitmek zorunda olan hastalarımız, özellikle onkoloji hastalarımız, e,
Alanya için büyük kazanç olduğunu belirten Başhekim Profesör Doktor Lakadamyalı da modern teşhis araçlarıyla doğru tanı ve tedavi metotları kullanarak zamanında kaliteli, güvenilir sağlık hizmeti sunduklarını ifade etti.
bu hastamızda e, rahat bir şekilde e, bu